Selam arkadaşlar. İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de yine sizlere harika bir model paylaşacağım inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Modelime geçelim inşallah. Beraber. Ben şurada biraz zürafamı attım, yaptım bakın. yedi tane sayıp modelimizi kuralım inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, onuncu düğümümüzü atalım. Bir tane pırpır boşta bırakıp ikinciye düğümümüzü atıp şöyle bir kutu oluşturalım. Ben modelime başlarken hep burada bir tane böyle boş bir tane bir tane düğüm atıyorum şöyle. Daha güzel duruyor, sıkı duruyor. Bir tane büyük pırpır yapalım. Bir tane küçük pırpır. Onun içine batıp üstten yukarı çıkalım. Bir tane daha büyük pırpır yapalım. İğnemizle sabitleyip düzeltelim. Bir tane küçük pırpır. Böyle üç tane pırpır yapacağız yukarı doğru. Bir tane küçük pırpır. Bu son yuvamıza üç tane pırpır yapacağız. üç tane pırpır yapalım buraya. Pırpırlarımızın aynı boyda olmasına dikkat edelim.
Evet. Bakın üç tane oldu. Şimdi aşağı inelim. Kutucukların yanlarından şöyle aşağı doğru şöyle düzeltelim. Bakın birinci yaprağımız oldu. Şimdi modeli kuracağımız yuvayı oluşturalım. Biraz büyük yapalım şöyle. Üstüne düğümümüzü atalım. Bir tane yuva oluşturalım oraya. Evet, çok büyük olmasın. Tekrar aşağı. Tekrar bir tane yaprağımızdan yapalım. Bir tane önce büyük pırpır, sonra küçük pırpır. Üstüne batalım. Büyük pırpırımızı yaptık. Küçük pırpırımızı da yapalım. İğnemizle ayarlayalım büyüklüğünü. Üçüncü pırpırımız. Küçük pırpırımızı da yapalım. Ayarlayalım, biraz küçük yapalım şunu.
Şu fazla ipimizi şuradan keselim ki elimize dolanmasın. Evet. Buraya üç pırpır yapalım. Son boşluğumuza. iki ve üç. Aşağı inelim. Yine batalım. Tekrar yuva yapalım. Evet, bakın. Yapraklarımız oldu bile. Modelimizi şuraya başlayalım şimdi. Fazla ipimizi keselim. Evet, parmağımızın arasına sıkıştıralım ipimizi. Modelimizi kuralım. Biraz aşağıya getirelim. Yuvayı, yuvanın üstüne, üst üste gelmesin hepsi. Biraz böyle büyük bırakalım burasını. Üstüne üç tane pırpır yapalım. Pırpırlarımız biraz küçük olsun. Evet. Bir tane de aşağı inelim. Yuvaya tekrar inelim. Bir tane daha aynısından yapalım. Şuraya başladığımız şeyi biraz, yuvayı biraz büyük yapalım şunu. Şöyle üstüne düğümümüzü atalım.
Üstüne üç tane pırpır yapalım. Bir önceki yaptığımızın aynısını. Pırpırlarımız biraz büyük olmasın, küçük olsun. Evet. Tekrar aşağı batalım. Şimdi buraya bir tane boş yapalım. Bunun üstüne de tekrar ayrı bir renkten pırpır yapacağız. Bu da onlar kadar olsun. Büyük olsun şöyle. İki tane daha yapacağız bu tarafına. Üç tane pırpır yapalım yine tepesine. Tekrar aşağı batalım. Evet, bir tane kaldı. Son bir tane, onu da yapalım beraber. Bir tane uzun yaptık. Üstüne üç tane küçük pırpır. Son pırpırımız. Tekrar aşağıya batalım. Bakın. Modelimiz ortaya çıktı. İnşallah şuraya fazla iplikleri temizleyelim. Şuraya bir tane boş bırakmıştık ya. Onu da sarıdan yapalım bir tane.
Aynı üç tane pırpır yapalım üstüne. Çok güzel bir model bu. Yapımı da çok kolay aslında. Yazmalarınıza da renkleri uydu mu harika bir model. Fazla iplerimizi temizleyelim. Evet, bakın. Çok güzel bir model. Ortasını da şöyle küçük pırpırlardan. Ee, bakın bir de pembesini yaptım ben daha önceden. Yazmama da çok güzel uydu. Renkleri de harika. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.